Merhaba arkadaşlar, Mia. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümü çıkıyor. Ücretsiz bir şey gelmiş mi ya? Ücretsiz güç puanı gelmiş mi ya? Evet mi ya? Gördünüz mü ya? Ya bu gelmiş mi ya? Evet mi ya? Gördünüz mü ya? Yapımı da inşallah şey yapımı yükseltme gelmiş. Elmas yükseltme diyor. Ama bir şey yükseltme gelmiş. Jolt mu? Yok. Birine bedava yükseltme gel diyor ya da parayla ama elmas değil. Borç mı? Kim bu? Bu bu benim. Yok. Heh, bu da gelmiş farklı gelmiş. Bu açılıyormuş. Bakın. Yakında bu açılacak. Yakında artık şöyle olmaya başlamış ya. Bak. Mesela diyelim. Şimdi böyle hani bize mesela bir şeyleri kazandığımızda kredi çıkıyor ya galiba maçları falan. O kredilerle zamanla mesela böyle karakterler açacak. Mesela dört yüz otuz kredi toplarında bu açılacak. Evet mi ya? Değil mi ya? Tabii tabii. Evet mi ya? Heh. Bu neymiş? Çok tatlı bence mi ya? Çok tatlı bence o. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Onlar da ilaçlamaya gidiyor işte. Ben öğrendim. Bana açmadı ben de. Bak bu açıldı yine. Bak bu açıldı. Ne bunları yok. Güzel. Bunlar açıldı mı? Bana böyle haber. Bu açıldı.
Ben yüz saatten elbette nasıl Burada yüz saatte açılmaya başladı. Hadi lan. Durum bekliyoruz. Bak gel bak bunu bekliyoruz. Ha, açıldı sonunda. Ama bu açıldı. Her şey birbirine karıştı işte ya. Heh. Şurası aynı. Heh, tamam bu. Evet mi ya? Arkadaşlar da yirmi birindeyiz mi ya? Basit Brawl Stars oynuyorsunuz. Basit Brawl Stars oynuyorsunuz. Siz bana arkadaş davet gönderebilirsiniz ama ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz gibi mi ya? Bakalım. Kursu da on beşindeyiz mi ya? Aynen mi ya, on beşindeyiz. Hı. Tamam. Şimdi oynamaya başlayayım ben mi ya? Hesabını açtık evet. Şimdi oynamaya başlayayım ben mi ya? Evet mi ya? Gelin bakalım siz buraya gelin lan. Ha, hayır. Hayır lan. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Allah'ın belası. Gel lan buraya. Al şunu vurun. Gözünü seveyim artık şunu vurun be. Şunu vurun. Vurunmuş.
Şu adamı bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir işi halledemiyorsunuz ya. Ben de son anda güldü yazısı yazısı yine. Tam saldırmıştım, topu buldum lan da buraya. Gel lan buraya. Oğlum sadece bir kişi var oradan, çabuk bana at. Ha aferin. Hadi lan. Ama ben yine atamadım ya. İlk başta kazanacağız ama mı ya? Merak etmeyin şimdi ya. Evet mi ya? Gelme lan. Oh. Tut lan. Oh be. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Gel, gel, gelme benim peşime. O şakam yok abi. Benim şakam yok. Sıfır sıfır da bitebilir maç mı ya? <laughs> Sıfır sıfır bitecek büyük ihtimal. Son anda dakika var tabii ya da sıfır sıfır biter mi ya? Merak etmeyin mi ama kaybetmeyeceğiz mi ya? Heh, burası bana gitti. Ben de sıfır sıfır bitecek gibi duruyor. Bu ona attı pası sana. Hadi lan bak son tane gol atarız. Attık lan! Oh! Oh! Bu ilk olabilir. Sanırım dört dakikada falan kazandık bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu ilk bölümlerde oluyor. Oh! Evet miyav gördüğünüz gibi tüken tükendi miyav gördüğünüz gibi ya. Lütfen yeni bir şey gel şimdi. Ya bu da ya. yirmi dokuz elmasımız olacak abi. Evet miyav gördüğünüz gibi tüken tükendi miyav gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav gördüğünüz gibi yani sakın şimdi babay miyav.